Merhaba arkadaşlar. Bugün sinir sistemini tanıyacağız. Sinir sisteminin yapısı, görevi ve işleyişi, nöron nedir, nöron kaça ayrılır? Ee, öncelikle sinir sisteminin bir yapısına bakalım. Sinir sistemi ne demek sinir sistemi? Sinir sistemi canlının dış çevre ve organizma arasında ilişkisini sağlayan sistemdir. Yani dışarıda gelen uyartılara vücudun cevap vermesi sinir sistemi ile gerçekleşir. Sinir sisteminin temel organları beyin ve omuriliktir. Beyin ve omuriliğe ait nöronlar, bunlara sinir hücreleri diyoruz, uyarıları alır, değerlendirir ve uyarıyı kaslara veya salgı bezlerine götürür. Sinir sistemi sinir dokudan oluşur. Nöron, nöron arkadaşlar sinir sisteminin yapı taşıdır. Yani nöron denilen birimlerden oluşur sinir sistemi. İç ve dış çevreden gelen uyarıları almak, değerlendirmek, kaslara ve bezlere iletileri ileterek uyarılara cevap oluşturmak üzere özelleşmiş hücrelerdir nöronlar arkadaşlar. Dışarıdan gelen uyarıları alır, bunları değerlendirir. Bunlar bir eşik değeri vardır. Ee, ilerleyen konularımızda göreceğiz. Eşik değeri ve eşik değerinin üzerindeki şiddette gelen impulsları, ki sinir e, uyartısına impuls diyoruz. Uyartıları alır, e, bunları değerlendirerek beyin ve omuriliğe iletilir ve bundan sonra oluşacak cevaplar e, tekrar kas ve e, özelleşmiş hücrelere, e, salgı bezlerine iletilir. Sinir sisteminin yapı ve görev birimidir nöron. Hücre gövdesi ile gövdeden çıkan akson ve dendrit adı verilen uzantılara sahiptir. Evet arkadaşlar, bir nöronun yapısına bakalım şimdi. Hücre gövdesi ile akson ve dendrit denilen kısımlardan oluşuyor. Bir sinir hücresi, bir nöronun yapısına bakalım. Bir hücre gövdesi var. Arkadaşlar şurada gördüğümüz kısım hücre gövdesi. Hücre gövdesinden çıkan kısa ve uzun uzantılar var. Kısa uzantılara dendrit, uzun olanlara ise akson diyoruz. Kısa olan uzantıların yani dendritlerin görevi e, sinirleri yani impulsları, uyartıları almak e, ve aksona iletmek. Akson da e, bunu diğer salgı hücrelerine ve kaslara e, bildirerek gerekli cevabın alınmasını sağlar. Hücrenin gövdesinde çekirdek görüyoruz arkadaşlar ve aksonun üzeri miyelin kılıf ile kaplı olabilir. Miyelin kılıf ile nerelerde kaplı? Ee, miyelin kılıf düz kaslarda ve iç e, organlarda bulunmuyor arkadaşlar aksonun üzerinde. Fakat onun dışında göreceğiz birazdan. Normalde aksonun üzerinde miyelin kılıf bulunur.
Nöronun çok sayıdaki kısa uzantıları olan dendritler uyarıların alınmasını, evet dendritlerin görevi bu, uyarıların alınmasını ve hücre gövdesine iletilmesini sağlar. Akson ise nöronun dendritinden daha uzun olan uzantısıdır. Hücre gövdesinden gelen impuls, yani sinir uyartısı aksona iletilir, akson boyunca ilerler. Akson impulsu diğer nöronlara ya da tepki organlarına iletir. Diğer nöronlara da iletebilir akson sinir impulsunu veya tepki organlarına da iletebilir. Akson her bir nöron için genellikle tektir. Yani her nöronda genelde bir tane akson bulunur. Bir aksonun boyu bir milimetre olabildiği gibi bir metre de olabilir arkadaşlar. Akson uçlarında dallanmalar görülebilir. Normal bir akson bu dallardan yüzlerce hatta binlerce içerebilir. Her bir dal uyarıları alıcı bir hücreye aktaran sinaptik uç ile sonlanır. Sinaptik uçtaki dallanmaların çok olması nöronun etki alanını genişletir. Arkadaşlar şurada bakın. Aksonun ucundaki dallanmaları görüyoruz ve bu her dallanmanın ucunda şu şekilde bakın sinaptik uç dediğimiz kısımlar oluşur. Neden dallandı akson? Şimdi dendrit uyartıyı aldı, impulsu aldı, hücre gövdesine iletti. Hücre gövdesinden bu impuls aksona iletildi. Miyelin kılıf bu arada sinir e, impulsun e, daha hızlı hareket etmesini sağlar. Yani daha hızlı ilerlemesini sağlar. Bu şekilde daha hızlı cevap verilir uyartıya. Bu şekilde daha fazla yüzeye etki edebiliyor. Aksonun dallanması daha fazla yüzeye etki etmesini sağlar. Aksonların üzeri glia hücrelerinden oluşan Schwann adı verilen hücrelerle kaplıdır arkadaşlar. Aksonların üzeri Schwann hücrelerinin görevi şunlardır. Birincisi aksonu besler. İkincisi korur ve üçüncüsü onarır. Üç tane görevi var Schwann hücrelerinin. E, beyin, omurilik ve çizgili kasları uyaran nöronlarda Schwann hücreleri lipoprotein yapılı miyelin kılıfı oluşturur arkadaşlar. Bu da dördüncü görevi. O zaman Schwann hücreleri glia hücrelerinden oluşur. Evet, Schwann hücreleri aksonun üzerinde bulunur ve aksonun üzerinde miyelin kılıfı oluşturdu. Aksonu besledi, korudu ve onardı. Dört tane görevi var. İç organları ve düz kasları uyaran nöronlarda miyelin kılıf yoktur arkadaşlar. Şimdi neden yok? Çünkü düz kaslar zaten kendiliğinden çalışan, yani bizim istemimiz dışında kendiliğinden otonom sinir sistemine bağlı kaslar olduğu için bunlar uyartılsa da veya iç organlar da aynı şekilde bir şey değişmeyecek. Çizgili kasları biz hareket ettiriyoruz. Kendi hareket ettiğimiz, kendi e, somatik hücrelerimizden, yani otonom sinir sistemi Evet, beyin veriyor cevabı ve biz uyguluyoruz. Fakat çizgili kaslarda bizim isteğimizle hareket ettiği için çizgili kaslarda miyelin kılıf aksonlar üzerinde vardır ve bu miyelin kılıfı da Schwann hücreleri oluşturur. Akson üzerinde bulunan miyelin kılıf izolasyon sağlar. Çevreyle e, sinir hücresinin akson kısmının e, daha bir e, soyutlaşmasını sağladığı için miyelinli aksonlarda impulsun iletim hızı miyelinsiz aksonlara göre daha yüksektir. Akson çapının artması ve miyelin kılıfın bulunması iletimi hızlandıran sebeplerdir arkadaşlar. Miyelin kılıf akson boyunca kesintiye uğrar. Miyelinin kesintiye uğradığı noktalara Ranvier boğumu denir. Evet, şöyle bir akson düşünelim. Şuralarda dallanmalar var ve sinaptik uçlar var. Bir akson. Üzerinde bunun miyelin kılıf olacak ve miyelin kılıf şu şekilde boğumlanmalar gösterir. Her iki tarafta. Şöyle bir sinir hücresi çizelim o zaman. Şu sinir hücresinin gövdesi olsun. Şöyle çekirdeğimizi çizelim buraya. Burada kısa uzantılar da var. Bunlar ne? Dendrit. İmpulsları dendritler alıyor. Hücre gövdesine iletiyor. Buradan aksona iletiliyor ve aksonun üzerinde bulunan şu miyelin kılıf Schwann hücreleri tarafından oluşturuldu. Aradaki boğumlar ise Ranvier boğumu. Evet. Burada e, aksonun dallanmasını görüyoruz. Etki alanı daha fazla olsun diye ve her dallanmanın sonucunda ise sinaptik uçu görüyoruz arkadaşlar. Evet, sinir hücresine bir giriş yaptık. Bundan sonraki derslerimizde devam edeceğiz. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Kolay gelsin.